Merhaba arkadaşlar. M çarpı 2x artı y eksi 11 artı n çarpı x eksi 2y eksi 3 eşittir 0 eşitliği her m n reel sayısı için sağlanıyorsa x artı y kaçtır? Arkadaşlar bu tarz bir soruyla karşılaştığınızda her m virgül n reel sayısı için sağlayabilmesi için parantez içlerinin 0 olması lazım. Buralar 0 olduktan sonra m ve n'ye ne verirseniz verin 0 0 çıkacağı için sonuç yine 0'a eşit olacak ve sağlanmış olacak. Dolayısıyla 2x artı y eksi 11 eşittir 0. 11'i karşıya attım. 2x artı y eşittir 11 olmuş oldu. Gelelim ikinciye. X eksi 2y eksi 3 eşittir 0. 3'ü karşıya attık. X eksi 2y eşittir 3 olmuş oldu. Şimdi buradan x artı y isteniyor. Sırasıyla bulalım. Yukarıdaki denklemi 2 ile genişletirsem 4x artı 2y eşittir 22. X eksi 2y eşittir 3. Taraf tarafa topladığım zaman y'ler gitti. 5x eşittir 25. Her iki tarafı 5'e bölersek x eşittir 5 olur arkadaşlar. Şimdi y'yi bulalım. İlk denklemde yerine yazayım. 2 çarpı 5 artı y eşittir 11. Burası 10 olur. Karşıya atarsam y eşittir 11 eksi 10'dan 1 olmuş oldu. Bizden istenilen x artı y'nin değeriydi. X'i 5 bulduk. Y'yi de 1 bulduk. Cevabımız 6 olmuş oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.